Müftülüğe geldi anlattı. İlyas Vanlı Hoca. Sağdır, Allah selamet versin. İlyas Vanlı Hoca bunu müftülükte kendi şahit oldu yani. Kadın gelmiş yani kurtulmaya diye. Müftülüğe gelmiş o zaman da. Kadın da cinleri inkar ediyor. E, komşusu da diyormuş ki ya biz işte püskürt alıyoruz, bir şey alıyoruz, karton kutularla koyuyoruz. Bir sabah bakıyoruz veya akşam bakıyoruz. Efendim kutunun içi boş, kutu duruyor, püskürtler yenmiş falan veyahut da götürülmüş bir yere falan. Bu da onlara manyak mısınız desiniz diyor, devamlı falan. Ya biz seni de delirtmek için demiyoruz da böyle işler yaşıyoruz falan. E bunlar olur mu? E olur, hadis-i şerif diyor. El cinni vestemti'ûne ca'il insi ve thiyâbihim. Cinler insanların elbisesini kullanır. Ben evde tek başıma oldum. Kesin bildiğim zaman cübbemi şuraya koydum. Karşı taraftan aldığım oluyor sabah. Yani bu mantık dışı bir şey. Ama hadisleri bilmesem ben halüsinasyon mu görüyorum, delirdim, cinlendim. Niye cinleneceğim? Ya besmeleyi unuttuysak فَمَنْ أَخَذَ ثَوْبًا وَضَعَهُ فَلْيَضَعْ فَلْيَقُلْ Bismillah. Elbiseni alırken, koyarken Bismillah de. فَاِنَّ اسْمَ اللّٰهِ طَابَعٌ. Allah'ın adı mühür gibidir. Cin şeytan gelirse Allah'ın adı okunmuş olduğu o görüyor onu. Sen Allah'ın adıyla konmuş veya e, rastgele konmuş. İki elbise arasındaki farkı sen görebilir misin? Sen göremezsin. Ama o onu ilgilendirdiği için o mühürü görüyor. Mühürlü mü, çözük mü? Çözükse alıyor, geziyor, giyiniyor mu, ediyor mu, başkasına mı takıyor, çıkarıyor. Ne yapıyor belli değil. E getirir. Ben kaç defa eve kimse gelmedi. Gece ben yalnızım. Efendim kimse yok. Sabah da kimse yok. Namaza kalkıyorum, şey diyorum. Ya ben bunu buraya koydum, iyi biliyorum. Gitmiş elbise öbür tarafta çıkıyor. Bunlar olur. Ha, o zaman e, sen Allah'ın adını oku. Unutursun, olabilir şey. Ama e, boş bulunmamak lazım. E, bunları böyle diyorlar diyorlar. E, bu kadın da inkar ediyor falan. Ya dedi, yalan yanlış şeyler konuş, şey, benim de kafamı karıştırıyorsunuz. Sen dedi bir püskürt, böyle eskiden kutular püskürtler satarlardı, teneke kutuyla. Dedi ki benim eve koyun bakayım dedi. Şu kutuyu koy dedi bakayım. Ondan sonra koydurdu oraya. Bir de dedi ki şey yaptı, anahtar dediler kilitleyelim, çık odayla falan. Dedi ki anahtarı bende. Kadının kendi evi anahtar. Dedi dur bakalım. Ertesi gün onlarla beraber yani açıyor kutu duruyor, püsküvit yok. Ya bu dedi bu eve kimse girmedi tabi. O da bu sefer başladı. Huylanma şudur budur. Sonra bu öyle bir cinler buna musallat olmuş ki avret yerlerini gösteriyorlarmış falan. Bu tamamen tabii çıldıracak hale gelince müftülüğe gitmiş. Bunu efendiden dinlemiştim yani. Bunlar çok da olmuştur. Emsali de çoktur. Ha yine Allah o kadına acımış ki böyle sıkıntı vermiş. Neden? E cinleri inkar edip kafir olacağına birkaç cin görülüp morali bozuldu ama en azından Müslüman oldu yani, bu kadını kurtardı içinde Allah. E şimdi herkesin de Müslüman olması için cinlen, cin, cin şeytan göndermez ki. Ama bazı insanlar var. Minel cinneti ve nâs.
Cin şeytanları, insan şeytanları, şeyatın iblis, eşeddü şeyatın iblis. İnsan şeytanı cin şeytanından daha şiddetlidir. Bak cin şeytanıyla insan şeytanı arkadaş olmuşlar bir günlük. Kitapta kaynağını yazdım işte. Namaz kitabında var. Kafadan atmıyorum yani efendiden duymuştum. Sonra kitapta da ya kaynak veriyorum her şeye. Öğlen namazı geçti kılmıyor adam, ikindi geçti kılmıyor, üç akşam yatsı şeytan böyle de şeytan zaten hiç kılmıyor. E bu sefer de, adamı bırakayım mı bırakmayayım mı, dostluğu keseyim mi kesmeyeyim mi ilişkiyi falan. Sonra dedi ki belki yatsıdan sonra tümünü kaza eder. Baktı ki adam yatmaya davranıyor. Yatağa serdi falan. Dedi hayrola dedi, yatacağım dedi. Bakınca şeytan dayanamadı. Dedi ki namaz kılmadın dedi ya. E ben kılmam ki dedi. O zaman bana müsaade dedi. Ben kıyamete kadar izinliyim dedi. Şimdi senin yüzünden bir bela gelir ben de yanarım dedi. O iznim de yanar dedi. Ben kıyamete kadar izin ama ayet var, şeytan izinli ya. İzinli derken namaz kılmama değil. Yani ona müsaade etmiş. Ya, yani cehenneme ebedi gideceği belli. O kesinleşmiş tamam. Ama dedi sen şimdi peşin cezayı hak ediyorsun. Çünkü iznin de yok dedi. Aniden gelirse. Şimdi namaz kılmayandan şeytan kaçıyor. E şimdi sen dersen ki bu kadına niye cin çarpmıyor da bilmem şeytan gelmiyor da hep bize geliyor. E ben de <laughs> diyorum ki şeytan buna ne yapsın? Şeytana şeyi ters giydirir pabucunu ya. Hatta şeytan korkar bunlardan, kaçar. Çünkü şeytan hala bir ümidi var ya. Hala şeytanın ümidi var biliyor musun? Kurtulacağım diye ümidi var. Ve en sonunda Allah-u Teala şeytana bir şey daha yapacak yani. Hadi bakalım denemesi yapacağım. Ama tabii onun da sonucu belli yani. Onun da sonucu belli. Çünkü neden? Zaten yaptı ya. Musa Aleyhisselam'ın yoluna çıktı. Bıktım ben bu iblislikten dedi ya. Cehenneme de gireceğim kesin. Biliyor ya o ateşte yanacağım. Biliyor ya. Hey kurban bir de bile bile gavurlar da var işte. Aynı bu şekilde yani. İblis tıynetli. Ne olur Allah'la aramı bul dedi ya. Barışalım dedi işte. Musa Aleyhisselam da yani bu iş döner mi, düzelir mi, ne, ne yapsın? Elçiye zeval olmaz dedi. Ya Rabbi bu böyle söylüyor, sana malumdur ama ben naklediyorum. Mevla buyurdu, kolay var. Affederim. O Musa Aleyhisselam da bir sevindi ki bütün millet kurtulacak bu iblisten. Dedi ki ya Rabbi buyur, ben ona aktarayım. Mevla onu direkt muhatap almaz. Dedi ki gitsin Adem'in kabrine secde etsin. Adem'in kabrine secde etsin. Damardan giriyor Mevla. Neresi damar? Kıskançlık ve haset gökte yerde ilk işlenen masiyet. Tamam.
Oradan bozdu, oradan düzelecekti. Musa Aleyhisselam dedi ki bu çok kolay. E bu da zaten bıkmış. Adem de zaten ölmüş. Bir sorun kalmamış yani. Musa Aleyhisselam işi çözdüm zannetti. Geldi dedi ki müjde müjde falan. Dağdan iniyor turdan aşağı, bekliyor orada. Dedi müjde. Ne var? Senin işin çok basit dedi. Ben de zaten dedi ağır teklifler gelecek. Çok kolay bir teklif. Nedir o? Dedi Adem'in kabrine secde etsin. Bu iş bitsin dedi. Bir durdu şöyle. İşte damar herkeste bu. Ben dedi dirisine secde etmedim dedi. Ölüsüne mi secde ediyor? İşte Mevla herkesin damarını bilir kardeşim. Allah'la pazarlık yok. Ya